Buyurun. İyi geceler. İyi geceler. İyi geceler. Size nasıl yardımcı olabilirim? Eski bir hastanız. Gazanfer cam. Dediğim gibi bir davam için araştırıyorum. Endişelenmeyin. Sizinle, burayla bilgisi yok. Sadece bilgi almak istiyorum. Niye yattı Kazanfer buraya? Bir hastalığı vardı. Daha doğrusu... ...umutsuz vakaydı Gazanfer. Çok eskiden değil mi? Biraz net hatırlıyorsunuz. 30 yıldır burada baş yapıyorum. Bütün çocukları hatırlarım. Hele Gazanfer'i. Asla unutmam. Çünkü... ...çünkü hala izlerini taşıyorum. ciddi bir hastalığı vardı. Tedavisi de mümkün değildi. Ama bunu babasına bir türlü anlatamadık. Bir sene yoğun şok tedavisi uygulandı Gazanfer'e. Tabii babasının ısrarıyla oldu bütün bunlar. Bir sene. Çok değil mi? Adamın derdi neymiş ki? Ölecekmiş çocuk. İşte onun gibi bir şey. İşte o yangında ölü gazanfer. Lütfen bana artık bir şey sormayın. Hemen gidin buradan. Babasına sorun bütün bunları. Babası eski emniyet müdürlerinden... ...Mithat Salim Bircan. Teşekkür ederim. Fazla ısrarcısın ama. İnandıramıyorum. Benim oğlum öldü. Klinikten araştırdım da siz... Klinikten de... mi? Oğlum, fazla koşuluyorsun sen. Öldü diyorum işte. Ne yapacaktın gazanferi bulsan? Edim'im, Özel bir mesele. Aramızda. Arkadaşımla. Sen ciddi ciddi arkadaşıydın ha Gazanfer? Aynen. Çok eskiden tabii. Çocukluktan. Düzgün de bir adamsın belli. Gazanfer'in senin gibi arkadaşı olmaz beyefendi. Olsa olsa düşmanı olur. Doğduğu gün kötüydü benim oğlum. Doğasında vardı kötülük gelmedi elimizden bir şey. Yaşasaydı bugün korkunç bir adam olurdu benim oğlum. Karşısına çıkmak istemezdin. Öyle senin de aynı olmuş. Ben numaramı verdim size. Olur da bir şey anlatmak isterseniz buradan beni ararsınız. Efendim. Kazan soran sen misin? Evet benim. Bu akşam gelen. Kazan arkadaşı mısın sen? Evet arkadaşıyım. Siz annesi misiniz? Sen bir gelsene bize. Ama sakın kapıyı çalma. Babası duymasın. Tamam. Servet, benim acil bir yere gitmem gerekiyor. Ecevit! Değil benim oğlum. İyi oldu. İyi artık Kazanfer. Artık derken? Ölmedi ki o. Yaşıyor. Nerede peki? Nerede Kazanfer? Top oynar benim oğlum. Süreyya... Yaşayan bir günler ben ona isterim ama o uzaktan olsun o bilir benim ona izlediğim. Nerede ama nerede? Süreyya dedim. Zeytin burnunda. Sen bunu <laughs> ona ver arkadaşım ama sakın babasına söyleme. Sakın.